Selamünaleyküm. Şimdi yazınızı, sorununuzu ve sorularınızı okudum. Ee, önce bu fibromiyalji hakkında hani ne kadar bilginiz var bilmiyorum ama hani şöyle kısa bir bilgi vermek adına ses atayım dedim. Hani öteki türlü sufi terapiyi, sufi terapi zikrini vesaire ben size zaten mail yoluyla yazacağım. Hani yapmanız gerekenleri. Hani günlük virti olarak, günlük zikir olarak, hem rahatlama tekniği olarak, nefes tekniği olarak. Ee, şimdilik böyle bir maille gidelim biz sizinle beraber. Ama hani fibromiyaljiye yardımcı olabileceksem eğer inşallah danışmanlık almanızı öneririm. E, çünkü o zaman kameradan birebir, hatta işte sufi terapi zikrinde daha böyle geniş, nefes tekniklerini vesaire daha geniş gösterebiliyorum. E, şimdi bu rahatsızlığın altında yatan birkaç sebep oluyor. Öncelikle mesela ağır bir e, rahatsızlık geçirdiniz mi? Hani başlama noktasını merak ediyorum. E, herhangi bir hani ağır rahatsızlıkların sonucunda da olabiliyor bu rahatsızlık. Çünkü şöyle bir şey. Şimdi bu sizin sinirlerinizi ve kaslarınızı yıpratan bir rahatsızlık. Hani aslında böyle tıbben çözümü tam bulunmuş bir e, rahatsızlık değil e, fibromiyalji. E, fakat hani tabii uygun tedaviler doktorlar öneriyorlar. Ama bunun yanında tedavilerin yanında genelde terapi öneriyorlar. Çünkü stres kaynaklı olduğu çok bariz bilinen bir şey. E, hastalıklardan sonra vücutta bir e, farklıcalık oluşabiliyor. Yani ondan ağır bir hastalık geçirdiniz mi diye soruyorum. Yahut e, doğumunuz ya da hamileliğiniz zor mu geçti? E, hani böyle bu tür şeylerde de bazen bu nüksedebiliyor, kendini gösterebiliyor. Şimdi birincisi şöyle bir şey oluyor. Ağrı eşiği dediğimiz hani vücutta ağrıyı kaldırabilme potansiyeli vardır. Bu ağrı eşiği dediğimiz bu tür rahatsızlığı olan insanlarda biraz daha düşük hale çekiliyor. Yani bunu siz yapmıyorsunuz. Beyin bir şekilde bunu yapıyor ve normalde hiç duymadığınız ağrıları duyar hale geliyorsunuz. Bu bir. E, ikincisi e, sinirleriniz çok yıpranmış oluyor. Onu da şöyle açıklayayım. Mesela nasıl anlatayım? Diyelim sırtınız çok ağrıyor, beliniz çok ağrıyor. Gidiyorsunuz doktora vesaire vesaire ama hiçbir sonuç elde edilmiyor. Size e, fiziksel olarak herhangi bir şey olmadığı söyleniyor. Ama aslında orada ağrı var mı? Evet var. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Orada küçük bir sinir ucunu o e, dediğim rahatsızlıktan mesela herhangi bir etken stres, özellikle stres yapıyor bunu. E, stres gidiyor oradaki sinir ucunu uyarıyor. O sinir ucunu uyardıktan sonra orada bir dalgalanma halinde ağrı oluşmaya ve büyümeye başlıyor, genişlemeye başlıyor. Yani bunu aslında size yapan psikolojiniz ve beyniniz bir nevi. Yani aslında orada fiziksel olarak hiçbir ağrı yok. Ağrı olmasını gerektiren bir durum yok. Anladınız mı? Bu her tarafınız için aynı şekilde geçerli olabilir. Yani o kadar yoğun bir stres, yani böyle aşırı e, psikolojik bir yorgunluk haline girmiş ki vücut.
E, devamlı bitkinlik, devamlı halsizlik, devamlı ağrı, devamlı hayattan böyle isteksizlik. Tabii şimdi mecburiyetleriniz de var. Çok küçük bir bebeğiniz var. Ona bakmak zorundasınız. Artı hani çocuk için de tabii dua vesaire veririm ama çocuktur. Yani çocuklar bazen beş yaşına kadar böyle gece ağlamaları olabiliyor. İşte efendim zaten hani böyle çok hareketli çocuklar için çok zeki çocuklar deriz. Hani genelde e, potansiyel olarak şeylerini atamadıkları için, yani o beyin enerjilerini atamadıkları için bunu fiziksel olarak da gösterirler. Bazen gece ağlamaları olarak ortaya çıkabilir. E, ya da uykusuzluk olarak ortaya çıkabilir. E, hani bununla ilgili şimdi sanırım bir buçuk iki yaşında çocuğunuz. Hani ben böyle e, sakinleştirici türü şeyler verilmesi taraftarı biri değilim. Hani normalde böyle panason falan verirler küçük bebeklere sakinleşmesi için, anason falan. Yani bunların taraftarı değil çünkü bunlar ileriye dönük beyinde bazı hasarlar meydana getirebiliyor. Sadece benim size o konuda tavsiye edebileceğim hani uyku problemiyle ilgili çocuk doktorundan e, bitkisel bir tane şurup var. Benim bildiğim de şu an adını hatırlayamadım. E, tamamıyla bitkisel, içinde yan tesiri olmayan e, bir şurup var bildiğim kadarıyla. Ama dediğim gibi sakın kendiniz almayın eczaneden, doktor kontrolünde. Yani bir çocuk doktoruna sorarak hani o tür. En azından biraz daha uyumasına destek olabilir. Hani çocuğu işte banyo yapıp yatırabilirsiniz. Hani e, sanırım ayran vesaire içebiliyordur mesela. Uyku öncesi biraz ayran içirebilirsiniz. Hani o da uykuya destekleyici olarak. E, hani Melisa çayını büyüklere veriyorum. O yaş grubu çocuklara veriliyor mu onu bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Yani çocuk formatı başka bir şey çünkü. Ama büyüklerin uykusuzluğunda Melisa çayı öneriyorum mesela. Rahatlatıyor. E, papatya çayları vesaire rahatlatıcı etki gösterebiliyor. E, dediğim gibi Sufi terapiyi ben size yazayım. Zikrini yazayım e, inşallah. Siz onu günlük virt olarak çekmeye başlayın. E, tamam mı? E, ona göre bir yol izleriz. Yani